Oyun Şehri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aliemir. Ee, bugün sizlerle birlikte hmm, Herobrine Chamber oynayacağız. İsmini unuttum oyunun birden. Ee, başlayalım. Şu, şuna girelim. Evet. Arkadaşlar bir de e, sadece Minecraft'la ilgili olan videoları izliyorsunuz fazla. Öbür videoları da izlersiniz. Ee, yakında Minecraft Modu Survival gelecek demiştim. Eğer gelmesini istiyorsanız öbür videoları da izleyin. Yani. İzleyin ve like atın. Evet. How dare you enter my chamber, you false. Let's play game, shall we? Her neyse, arkamızı bile dönemiyoruz. Çaktırmadan şöyle dönemiyoruz, tamam. Lan. Lan lan lan, bir ben yaptı yapacağım. Ya böyle lag olur mu Allah aşkına, ben yenmiştim be. Haha. Direkt kazdım. Wow wow wow. Oo, üstte iki tane yan yana var. Aa, üstte kim çıkacak bakalım. Aha. Burada da var lan. Lan böyle şey olur mu ya? Bunu kırın. Nereden vurdular beni be? Aa tamam. Ah tamam. Kaçalım. Bu adam ne yapıyor şimdi? Ne yapıyorsun lan sen, değişik. <laughs> Çok komik düştü ama. Adama vurayım derken geç kaldım ya.
Öf, geçtiler. Hadi. Ben geçtim. Kimse düşmedi. Of, bu çok uzakta. Aa, düştüler. Tamam. Evet. Ha, bu kötü ya. Burada herkes buraya geçiyor. Ha, düştü bana. Ben yine beceremiyorum orayı. Videolarını izledim de kolay gibi gözüküyor ama kolay değil. Oynarken. Jump in the lava. Koş koş hadi. Üçüncüyüz ya. Geçen bir video çektim arkadaşlar. Birinci oldum. Ama e, yayınlamıyorum. Çünkü F P S çok düştüğü için kesildi. Yarıda. Ben kestim. Nasıl ya? Allah Allah. Buna koş. Ben üstten kırdım ya, aşağıdan kırmak bana göre değil, bana ters. Heh, bu kolay. Aldım, tamam. Yes. Evet, hadi hadi hadi. Yes, ben de en üstteyim. Yeah. Sen de uç bakalım. No. Tamam. Jump in the lava, koş. Oo, birinciyim. Çünkü çıkıyorlar hemen. Ben hep üste çıkıyorum. Çıkar mı çıkar diye. Ve aha burada. Yes. Oh! Birinciyim farkla, evet. T N T nerede? Hii, yanımda öldüm. Ölmedim lan. Hii, kaç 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 kaç. Bu biraz sıkıntılı. Yes be. Yes değil. Supruca buydu. Yes. Ben niye yaprak kırdıysam kimse kırmıyor. Aa, düşüyordum az daha. Hayır. Öyle bir şans var mı? Hadi.
What? What? Bir vurdu, canım üçe düştü ya. Ben de buna vurmuştum galiba. Bu alacak. Aa. Benim öldürmem gereken kişi Oviado. <laughs> Adamı hep ben yapıyorum ha. Oviado falan öldü mü? Ya alırım bunu aslında da. Boş ver. Aha. Yes. Hadi siz de alın birbirinize, ben de senin arkanda. Lan ya var mı böyle bir şey ya? Tek atacaklar şimdi birbirlerine. Oba uç uç uç. Onu öldürmem lazım benim. Hayır. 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 No. Düştüm. Oo, fark varmış ya. Baya fark var ama dört kişiyiz. Baya azaldık. Yenmek daha kolay oldu yani. Hadi bakalım kim yenecek ya. Şu düşsün. En yakın bana, yok şu öbürü. İsteyen ölsün ya, bana ne. Oğlum bunlar tek vurmada iki kalbe düşüyor. Normalde üç vuruşta diyor ölmesi lazım veya dört. Kardeş yenecek. Ha, aferin, aferin, aferin. Hadi be. Hadi. Bitti. İlk benimki bitti. Evet hadi gel T N T. Ha, T N T diyorum. Örs hadi. Kafama düşmene izin vermeyeceğim. Hadi. Oh. Hadi. Bitti. altı çarpı kırk üç. E aklım iki yüz kırk, iki yüz elli iki. Oley. Nasıl iki yüz elli iki değil? altı kere dört iki yüz kırk. dört kere daha. Aa hadi. Yes. Hadi bebekler başka yere. Oh yes. Ben kazandım. Ama ben nasıl bilemedim iki yüz elli iki ya? Nasıl? Bak altı kere dört yirmi dört değil mi? Evet yirmi dört. iki yüz kırk ediyor.
altı çarpı kırk üç. altı kere üç. Aa, on sekiz. iki yüz kırk, iki yüz elli sekiz olacaktı. Bayağı bolu, dolu yok mu? Bolu dedim ya. Burada da yok. üç kişilik falan var. Ben buraya bakayım. Şuna girelim bari. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim ve bir puan kaybetmişim. E, içeri gidip geldim. Tam, tam geldim zaman altımı deldiler ya. Hadi. Hadi avans olsun ya. Hadi. Hadi hadi. Bunu da kazanalım yani. Tamam. Bana vurdu. Bura değil, herkes düşecek. Ben hareket etmemeyi seçtim. <laughs> Yetişemeyecektim çünkü. Aa, geç geç. Heh. Ama sayılmıyor. Haydi. Yine şey T N T. Tamam. Yaptım. Aa, vurdu, vuracaklardı. Ha, be, bana vuruyorlar, takımlar bunlar herhalde. Ya bunlar takım ya, var mı böyle bir şey? Adları ne? E ben vuruyorum ölmüyor, o vuruyor ölüyorum. Var mı böyle bir şey? Ha, sonuncu olacağım böyle. T N T'den kaç. Tamam, yine aynı yer. Yine aynı yer. Şimdi şuraya ya, her neyse. Kazandık kazandık. Tamam, bunu da yaptım. Birinci gibiyiz yani. Ha, o gelmiş. Düşmedi. Aha düştü. Düşürdüm. Ha, onun düşmesi lazım. O düşmüyor.
Şuradan koşarak geçeyim. Tamam, hemen şunu yapalım. Tamam, yayı da yaptım. Çekişmeye gidiyor bu. Heh, bu. Bunu bir kez yaptım hayatımda. Hadi be, olmadı. Aa, yaptı ya. Lan, lan. Olmadı be. Ortada dur, ortada. Ya nasıl olmadı ya? Şuraya kaçacaktınız. Heh. Şimdi yemiştiniz boku. Ya öf, olmuyor ya. Böyle yamuk gideceksiniz ama. Ah, adam yine yaptı. Ya nasıl gelmiyor adama? Oh tamam. Ha, düş. Düşmedi ya. Yes be. Bir ben vardım. Sen düş. Hı. Hop baby. Hadi. Aynı puandayız, tamam, sıkıntı yok o zaman derken sıkıntı yokmuş, tamam devam. Şimdi içeri girelim. Nasıl ha? Tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam, burada o yapamaz ya. Ben yaptım. Jungle şu. Yes. Aa, başka şeyi kırdılar. O sürpriz. Ladin yani. Yes be. Çekişmeliydi. yedi çarpı iki. iki yüz seksen, iki yüz doksan dört. Yes. Matematiğimi o yüzden yapabiliyorum. Kıramadım ya adamın yüzünden. Ve kırmam lazım. O benim ezeli rakibimdi.
Nerede ya? Al işte. Şunu öldüreyim de heh. Tamam. Yes be. Yine jungle. Ve ben yeneceğim bunu. <laughs> Hep böyle şey yapıyorum ama. Bak yine aynı şeyi kırdılar. Sen git. Havada vur, havada birkaç kez daha vuruyorlar ya. Heh, çıktılar. Şimdi on üç beş yüz on üç tamam. Bunda sıkıntı yok ya. Matematik şeyinde. Tamam, of müthiş gidiyorum. Farkı açtım, üstte bir tane varmış. Bu hala üç yüz on üç yazıyor. Ha, aldı. Ya sana, sana mı söyledim ben? Yes. Yo, bak adam hemen çıktı. İkinci hemen çıktı. Ben birinciyim. Siz kimsiniz oğlum? Ha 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 ha. Teşekkürler Herobrine. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki mini games'te görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.